Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere Bruno'da gizli taktiğimi göstereceğim ve anlatacağım. Öfkeyle giriyoruz öncelikle arkadaşlar. Çıkacağım bu ilkten dolayı ve girmiş olduğum amblemden dolayı böyle bir şey yapıyorum. Sen ne yapıyorsun kanka? Yamuldun kanka, haberin olsun. Güzel. Öfkemi direkt kullanmamın sebebi zaten fight'e gelene kadar öfkemin şeyi cooldown yani bekleme süresi gelir. Arkadaşlar bu build'im bu şekilde. Tabii ki de ortada gördüğünüz build ama değişikliğe gidebilirim, bilginiz olsun. Ama ilk iki item fix. Normalde bildiğiniz üzere Bruno ilk başta ne çıkılıyor? Bitmeyen savaş çıkılıyor. Böyle birazcık Freya ile kapışalım.
An ally has been slain.
Tamam, Freya'yı böyle geriye yolladık kardeşimi. Şimdi ilk item ayarlamış olduğum amblemlerden dolayı arkadaşlar kritik yapıyorum ve öfkeyle girdiğimden dolayı kritik yapıyorum. Atak speed ve can çalmaya ihtiyacım olmuyor. Tabii ki dikkatli oynamamız gerek. Öfkeyle beraber inanılmaz derecede pozisyon bulduğumuzda hasar çıkartıyoruz. Bilginiz olsun. Ama çok dikkatli oynamalısınız. Onu da söyleyeyim çünkü can çalmanız olmayacak ve hani spelliniz öfke olduğundan dolayı iyi pozisyon almanız gerekecek. Takım arkadaşlarınızla güvenebileceğiniz pozisyonlara böyle kafa atarsanız daha iyi olur. Öteki türlü fight'ta biliyorsunuz anlık hasar metası yamultabilirler. Yalnız ben böyle konuşuyorum da benim takım 0-4 gidiyor. Bu da pek olacak iş değil açıkçası. Böyle yapıştıracağım arkadaşımızın kafasına.
The enemy has slain the turtle.
Direkt kestim gördüğünüz üzere.
Slain an enemy.
Manamız da bitmişti. Kesmem çok iyi oldu. <clears throat> Şimdi direkt base'e gitmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde bir wave daha alıp base'e öyle gitmek istiyorum. Hatta alabilirsem şunu da alırsam gücüme güç katarım diye düşünüyorum. Ama alamayacağım. Zor. Kaçalım en iyisi. Base'imize gidelim. Benim takım 5 kere ölüp surver uzatmaya gerek yok demiş. 2 kere jungle ölmüş, 2 kere Tigreal ölmüş. Böyle bir zor bir maçta bakalım sizlere neler yapacağım, neler göstereceğim. Tabii pek etik bir hareket değil. 2 dakikada 5 kere takımın ölmesi insanın moralini bozuyor. Bozmuyor değil ama sola girdik yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Sola girdik, katlanacağız. Oynayacağız. Dikkatli oynayacağız hem de. Böyle videolardan görüp alıyorlar hero'ları. Nereye geliyorsun kanka? Yavaş gel birazcık.
Ölmeyin lütfen. Bak bana şu an bir destek meslek de gelmiyor. Sizden destek de beklemiyorum. Sadece ölmeyin abi. Tek ricam bu. Başka bir şey de istemiyorum sizden yani. Üzerime atlarsa W ile geriye doğru çıkacağım. Ulti atıp öfkeyle vurmaya başlayacağım. Ama devam etmedi kardeşim. Hasarımın ne kadar çok olduğunun o da farkında.
Wait.
Bana yardıma gerek yok arkadaşlar. Siz ölmeyin yeter. Kesebilirseniz tabii iyi olur da. Dediğim gibi benim yardıma ihtiyacım yok şu anda. Gold olarak iyi durumdayım. Hatta oyunda en çok gold bende. Git kanka buradan. XP'mi alma.
An enemy has been slain. Good game.
Ne yapıyorsun kankacığım sen? Tigreal hadi bir şey yap.
Enemy has been slain.
Vallahi arkadaşlar buradan kaçamayacağım. Ultim vursun orada. Of, ultim bir tane daha ölüyken kill aldım da. Change hiç vuramıyor be. Tigreal kaçacağına vursan adama. Kestin onu da. Çok güzel. Güzel. Çık çık çık. Çık, çık buradan. Çık. Şimdi bak Change orayı itlerken ben midi itleyeceğim. İlk item'ı tamamladık. Yapacak bir şey yok. Kafama yani atladılar orada. Priya'nın kitle kontrol etkisine biraz maruz kaldım. Burayı itleyeceğim Change oraya alırken ben de. Boş durmak istemiyorum. Kanka minyona vuracağına bana bir görüş ver ya. Adam yandan geliyor, üzerime geliyor. Sen ne yapıyorsun?
Ally has been slain. Ally has been slain.
Kötü bu çocuk ya biraz. Bak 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 bak, topa bak nasıl vuruyor. Kulem de gitti ya. Tigreal harbi sen kafan sarhoş musun? Böyle bir oyun stili mi var? Minyona falan koşuyor ya. Senin görevin minyona koşmak değil. Ben bu mal insana yazsam bir şey değişmeyecek. Yazmayacağım o yüzden. Oyun odağımı falan bozmasın. Hatta ben takımın şeyini de kapatıyorum. Oyuna odaklanmam gerek yoksa maçı taşıyamam.
Has been slain.
Kapatıyorum arkadaşlar şeyi. Adamı falan itliyor. Helcurt vuramasın diye mi itliyor bilmiyorum ama. Öldüm.
Your
Tamam çık çık geri çık geri çık. Geri çık. Allah'tan adamın yanında kimse yokmuş. Mid lane'imiz nerede? Ne zaman gelecek acaba buraya? Arka çalıda bekliyor olabilirler. Kulem gitti. Boktan yere kule gitti ya. Hadi koş ona.
enemy has been slain.
Tamam tamam çık geri çık.
Ally has been.
Bizim bir önce bu kuleyi alıp mid'e yıkmamız lazım oyunu.
Our turret.
Neyse change'imiz var. Aksi bir durumda, kötü bir durumda lane'leri şey yapabiliriz. Doğa rüzgarı alacağım arkadaşlar erken dakikada. Phantom'dan önce bilginiz olsun. Bitmeyen savaşı bitirdikten sonra. Çünkü çok AD yani saldırı gücü hero'ları var adamların.
Our turret is under attack.
Bunu yapmak zorundayım.
An enemy has been slain.
Hatta şunu da alıp şuradan kaçarsam güzel olur. Heh, bir sen eksiktin.
You have been slain.
Kardeşim yine geldi buraya. Yapacak bir şey yok. 7 kill önde yani. Benimle aynı gold'u var aslında ya. 400 gold önde de. Oh güzel vurdu. Güzel vurdu Alkut.
Double kill.
Abi bu çocuk gerçekten çok kötü ya. İnanılmaz kötü oynuyor. Yaptığı hareketleri gördünüz mü? Resmen var ya Roger'a çalışıyor resmen ya. Tipe bak.
Our turret is under attack.
Nasıl bu kadar kötü oynayabilirsin ki ya? Şuna bak, bu da bedava kule itliyor sadece. Hı.
Shut down.
Adamdaki özgüvene bakar mısın? İtleme bu botu itleme. Adamdaki özgüvene baksana. Tabii benim de karşımda böyle bir Tigreal oynasa ben de böyle bir özgüvenle oynar sağa sola koşarım.
Slain.
Haklı yani şimdi.
Slain Lord.
Neyse önemli değil. Ben birkaç item'dan sonra kesebileceğimi düşünüyorum eğer Franco'ya yakalamazsam bunları.
Ally has.
Çocuk hala ölmeye devam ediyor ya. Pislik herif ya. Harbi pislik ya. Mahvetti oyunu. Neyse sabır diyelim ya, sabır. Bu bu şekilde arkadaşlar. Öfke alıyoruz, yapıştırıyoruz. Olayımız bu da. Şu an eşit şartlı bir maçta değiliz açıkçası. Eşit şartlı maçlarda gerçekten güçlü. Kesinlikle deneyebilirsiniz. Her zaman yanınızda böyle mallar gelmez. Nerede o? Bak burada.
You have slain an enemy.
Geri çık. Geri. Geri çık.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Tamam.
Turret is under attack. An ally has been slain.
Hadi Change. Güzel. Change'in kill alması iyi ya. Change önemli. Def yapma konusunda falan Change'e ihtiyacım var. Maç sıkıntı bir maç çünkü. Last hit falan atmaya çalışıyorum. Hani tipe bak ya. Doğa rüzgarını çıktıktan sonra birebir de Roger'ı keserim bence ya. Onu halledebileceğimi düşünüyorum nedense. Diğerlerini ne yapacağız işte. Arkadaşlar hiç uğraşamayacağım. Maşa buraya giriyor. Ben de daha doğa rüzgarı bitmemiş. Boş yere gidip takaslamak istemiyorum. Yüksek ihtimalle beni gördüğü gibi üzerine atlayacak. ADC counter olduğu için. Elimden geldiğince safe bir şekilde farm yapacağım.
Monster kill. An enemy has been slain. Our turret is under attack. Destroyed a turret.
Kaja onu... Kaja var ya. Tamam ben de bundan bahsediyordum. Kaja sadece Roger'a ulti basarsa bu maçı kolaylıkla hallederiz. Tapa bakın ama tapa da bakın. Tamam öldü öldü. Oo, ben öldüm lan. Doğa rüzgarını bile basamadım. Bu kadar vuracağını hiç tahmin etmedim. Neyse önemli değil. Kaja'ya bir info verelim. Kaja sadece Roger'a ulti at. Oha Freya'ya bak. Oğlum adam 8K kasmış ama. Hiç kesemez sandım biliyor musunuz? Dedim boş yere doğa rüzgarını harcamayayım. Roger'a Maşa'ya falan harcarım diye düşündüm de bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Direkt basacağım. Adam yok etti bizi ya. Oy. Aman diyeyim. Ama işte 2-6 gidiyor. Vuruyor vuruyor da. Skora baksana. Geliyorum yoldayım yoldayım geliyorum. Çocuğa yardıma gidelim be. Tamam öldü o. Lord gidiyor alo. Bırak lan orada. Yardıma gelin. Kanka yardım yardım yardım. Bir kişi vursun. Yok mu kimse? Kimse yok.
Adam orada cebelleşiyor. Bizim takım hala aşağıda farma vuruyor ya. Lord gitti güzel kardeşlerim benim. Lord gitti Lord. Ne yapıyorsunuz? Kendiniz de ne yaptığınızı bilmiyorsunuz ki. <laughs> Kendileri de ne yaptıklarını hiç bilmiyor bu arada. Baksana şu tipe ya gerçekten. Şu ikisi de engelli bence. Şu Helcurt'la Tigreal de çok kötü ya. Bak ne yapıyor? Çık geri de benim doğmamı bekle, beraber Lord alalım abi. Çık geri çık. Çık, yordunuz beni. İçine ettiniz videomun da sesimi çıkartmıyorum işte. Geri düştüğüm maçları seviyor izleyiciler. Dövmemek için tutuyorum kendimi işte. Ne yapayım ben de. Dövsem bitmezler ki. Bir bölüm gibi binlercesi var yani. Ultini at bari de milyonlara bir şey yapamaz mısınız? Dövse bitmez ki böyleler. Bunun gibi binlercesi var bu serverda.
Our inhibitor turret is under attack.
Phantom'u da bitirirsem güzel hasar çıkartacağım da. Yalnız bot pushluyor. Yardıma gelsenize bot lane'e, beraber pushlayalım. Bu maçın kahramanı olmam gerekli ya. Bensiz hayır. Botu itle aynen. Güzel, flash'ını aldık. İyi bari. Ah be hocam, ne yaptın? Ne yaptın kralım, sen ne yapıyorsun ya? Oğlum ne kadar zor olabilir bir flash'a basmak ya. Oyun bitiyor botta oyun. Biri baksın bota. Biri bota baksın. Lord gidiyor Lord. Ben mi koşayım önden Lord'a?
Bunu da ben mi çalayım? Çaldım. Bunu da kestim. İkisini de kestim. Daha ne yapayım? Bir ADC daha ne yapayım? Ben o kadar şey yapayım. Bir tane kuleyi tutmayın. Tamam. Ben o kadar şey yapayım. Bir tane kuleyi tutmayın abi. Bir tane kule yani. Bir minyon kesemeyin siz. Şimdi Allah Allah. La gidin bir şeyler yapın lan. Allah Allah. 3 kişilik oyun oynuyoruz şurada. Yoruldum ha.
You destroyed a turret. Your team destroyed a You destroyed a turret.
Umarım ölmezsiniz. Sanmıyorum öleceksiniz de.
An enemy has been slain. Launch attack. Your team destroyed a turret. You destroyed a turret.
Git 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 saldır git. Git saldır bir şey olursa git.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Ama onu da kestim.
Double kill. Triple kill. An enemy has been slain.
Şurada olsun bir de onu keseyim.
Wiped out.
Erken maçı bitirdim. Böyle oluyor işte. Bir tane content hazırlıyorum.
Victory!
Sizlere bir şey sunacağım. İzin vermiyorlar. Vallahi vermiyorlar ya. Dakika şeyde dakika 2'de 5 kere öldü ya. Vallahi sinirlendim ama yani. Başkası olsa gerçekten söver. Sizlere bir content hazırlıyorum. Sunacağım. Gizli bir taktiğim var. Önceden global maçlarda yaptığım bir taktikti. Bruno rework yemeden önce yaptığım bir taktikti böyle. Hatta böyle takımdakiler bile şaşırıyordu. Ben buna bir gidip 2 tane can çalma yapıyordum. Manyak böyle vuruyordu böyle. Sadece top atma haricinde de değil. Düz vuruşlarla da çok vuruyordu. Onu gösterecektim. İzin vermediler ya. Vallahi vermediler. Neyse ki gittim Lord'u çaldım. Üzerine ikisini üst üste koyduk da. Roger da orada tilt oldu. Maçı kazandık. Ya vallahi garip oynuyorlar ama ya. İstesen böyle oynamazsın arkadaş. Harbi garip oynuyorlar. Baksana şuna %38 hasar verdim. Gerildim ya. Bak oyunda yaptığım tek bir hata var. Bak tek bir hata. O da Freya'nın benim üzerime atladığında yanlış tahmin yapmam. Yoksa orayı yok edeceğim. Atmayın kral davet. Sinirim bozuldu ya. Bir tek seni beğeniyorum abi. Gerisine hiç beğeni falan atamayacağım. Oynamadılar çünkü. Evet arkadaşlar, gizli taktiğim böyleydi ama siz bu kadar zorlanmazsınız. Buna emin olun. Buna jin bahtsızlığı deniliyor efendim.
Videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bugün de böyle attık işte maçımızı, yaptık bir şeyler. Videoyu yorum atarak fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bugün de maçın kahramanı olduk.